SBB TV ekranlarından selamlar, sevgiler değerli izleyiciler. Yeni bir program ile karşınızdayız. Tarım ve Kırsal Kalkınmayı Destekleme Kurumu İl Koordinatörü Sayın Yusuf Özbey ile birlikteyiz şu anda. Yeni başlayacak olan -IPARD 3 programı ile ilgili bilgiler edineceğiz. Programımıza hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk Gülsüm Hanım, teşekkür ederim.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Elbette. İsmim Yusuf Özbey. 1982 yılında Kars Kağızman ilçesinde doğdum. İlk öğretimden liseye kadarki öğrenim hayatımı Kağızman'da tamamladım. Devamında lisans eğitimimi Ankara Üniversitesi Veteriner Fakültesi'nde tamamladım. İkinci üniversite kapsamında kamu yönetiminde ikinci bir lisans eğitimi daha yaptım. Samsun 19 Mayıs Üniversitesi'nde yönetim bilimleri alanında yüksek lisans eğitimini tamamladım. Yönetim bilimleri alanında ayrıca yayınlanmış akademik bir kitabım bulunmaktadır. 2009 yılında teşkilatlanma çalışmalarının başında olan Tarım ve Kırsal Kalkınmayı Destekleme Kurumumuzda uzman olarak göreve başladım. Sırasıyla kıdemli uzman, birim amiri, il koordinatör vekili olarak görev yaptım. 2022 yılı Aralık ayında Sayın Bakanımızın tensipleriyle Tarım ve Kırsal Kalkınmayı Destekleme Kurumu Samsun İl Koordinatörü olarak asaleten atanmış bulunmaktayım. Yaklaşık 1,5 yıldır bu görevi yürütmekteyim. Tarım ve Kırsal Kalkınmayı Destekleme Kurumumuz ulusal plan ve programlarda öngörülen ilke ve hedefler çerçevesinde Avrupa Birliği ve uluslararası kuruluşlardan sağlanacak kaynakları da kapsayacak şekilde ülkemizdeki kırsal kalkınma programlarının uygulanması, yürütülmesi için kurulmuş kurumlardan bir tanesidir. Kurumumuz 2007 yılında kuruldu. 2009 yılında teşkilatlanma çalışmalarını tamamladı. Akabinde 2011 yılında Avrupa Birliği akreditasyon sürecini tamamlayarak aktif bir şekilde programlarını yürütmeye başladı. Şöyle, öncelikle -IPARD programı ile ilgili kısa bir bilgi vereyim. -IPARD programı Avrupa Birliği ile katılım müzakereleri yürüten ülkelerde uygulanan kırsal kalkınma programlarından bir tanesidir. İlk programa biz 2011 yılında başladık ve 2016 yılında tamamladık. İlk programın fon kullanma başarısı %99.5 gibi çok yüksek bir oranda tamamlandı. İkinci programa 2017 yılında başladık ve 2023 yılında programın son çağrısını tamamladık. Nihai ödemeleri de bu yıl içerisinde tamamlayacağız inşallah. -IPARD 2'de de aynı şekilde fon kullanma oranımız yine %100'e yakın olacaktır. Bu yıl içerisinde ise -IPARD 3 programına start vermiş bulunmaktayız.
IPARD 3 programı büyük ölçüde ilk iki programla benzeşmektedir. Ancak önemli burada ifade edilmesi gereken birkaç farklı husus var. Birincisi, IPARD 3 programı Türkiye'mizin tamamında, 81 ilin tamamında uygulanmakta. Malumlarınız IPARD 1 ve IPARD 2 42 ilde uygulamaktaydık. Bakanlığımızın aldığı kararla ve Avrupa Birliği ile müzakereler neticesinde IPARD 3 programını 81 ilin tamamında uygulayacağız. Birinci fark bu. İkinci önemli fark, IPARD 3 programında eş finansman ilkesi %50 %50 olarak yeniden yapılandırıldı. İlk iki programda Türkiye Cumhuriyeti eş finansman oranı %25 iken IPARD 3 programında %50'ye yükseltildi. Bir diğer önemli IPARD 3 programındaki önemli bir fark ise desteklenen sektörlere birkaç ilave daha yapıldı. Bunlardan bir tanesi yumurta işleme sektörü, yumurta tozu ve sıvı yumurta işleme ile ilgili tesislerde IPARD 3 programıyla beraber finanse edilmekte. Yine aynı şekilde yem bitkileri üretimi ile solucan gübresi üretimi gibi yeni başlıklar da IPARD 3 programına eklendi. Bir diğer önemli husus, IPARD 3 programıyla beraber ziraat odaları da artık TKDK yararlanıcısı, IPARD programı yararlanıcısı olabilmektedir. Bu da IPARD 3 programının önemli farklı unsurlarından bir tanesidir. IPARD programı kapsamında temelde 3 ana başlığa biz destek vermekteyiz. Bunların altında da alt sektörler bulunmaktadır. Özetle ifade etmek gerekirse destek verdiğimiz birinci ana başlık hayvancılık sektörü. Hayvancılık başlığı altında süt hayvancılığı, besi hayvancılığı, kanatlı hayvancılığı ve yumurta tavuğu üretimine destek vermekteyiz. İkinci ana başlığımız, ikinci ana tedbirimiz gıda işleme sektörü. Gıda işleme sektörü kapsamında da yine aynı şekilde entegre süt işleme tesisleri, kırmızı et işleme tesisleri ki bunun içerisinde mezbahaneler, et parçalama tesisleri de yer almaktadır. Üçüncü bu alanda destek verdiğimiz sektör meyve sebze soğuk hava depoları. Dördüncüsü su ürünleri işleme, paketleme, depolama tesisleri ki yine Samsun'da potansiyeli olan önemli sektörlerden bir tanesi. Ve IPARD 3 programına has olan yumurta işleme, toz ve sıvı yumurta üretim tesislerine destek vermekteyiz. Üçüncü ana başlığımız ise çiftlik faaliyetlerinin çeşitlendirilmesi ve kırsalda iş geliştirme tedbiri dediğimiz üçüncü ana tedbir. Bu tedbir kapsamında ise çok sayıda alt sektörü var. Zaman zaman gözden de kaçabilmektedir buradaki sektörler. Özellikle IPARD 3 ile beraber bu başlık altındaki alt sektörleri birazcık daha vurgulamaya ve öne çıkarmaya çalışmaktayız. Bu kapsamda tıbbi aromatik bitki üretimi, Yem bitkileri üretimi, mantar üretimi, arıcılık, bal paketleme destek verdiğimiz başlıklardan bir tanesi. Yine bir diğer bu alanda destek verdiğimiz başlık kırsal turizm ki Samsun'da yine çok önemsediğimiz ve biraz daha fazla proje almayı umduğumuz sektörlerden bir tanesi. Kültür balıkçılığı, yenilenebilir enerji, makine parkları, zanaatkarlık ve katma değerli ürünler de yine bu sektör, bu ana tedbir kapsamında desteklediğimiz diğer sektörlerdir. Burada özellikle zanaatkarlık ve katma değerli ürünlerin de alt başlıklarını açmakta yarar görüyorum. Katma değerli ürünler içerisinde gıda ve gıda olmayan olmak üzere iki başlığımız bulunmaktadır. Gıda içerisinde de onlarca aslında yine alt başlık bulunmaktadır. Özellikle yine kadınlarımızın da kırsalda yaşayan insanlarımızın, yatırımcılarımızın da ilgi göstereceği çokça sektör var burada. Reçel üretimi, pekmez üretimi, salça üretiminden tutun da yerel yiyeceklerin, örnek veriyorum Samsun için nokul, çarşamba kıvratması gibi yerel tatlıların, yerel hamur işlerinin yapılabileceği, üretilebileceği tesisler bu kapsamda finanse ettiğimiz alanlardan bir tanesi. Yenilenebilir enerji ile ilgili de şunu ifade etmekte fayda var. Yenilenebilir enerjide sektör ayrımı olmaksızın işletmelerin kendi tükettikleri enerjiyi üretmeleri için bağlantı anlaşması yapmaları kaydıyla destek vermekteyiz. Burada sektör ayrımı bulunmadığını özellikle ifade edeyim. Makine parkları ile ilgili de kısa birkaç bilgi verelim. Makine parkları için kooperatifler ve üretici örgütleri sadece bu başlıktan yararlanabilmektedir. Makine parkları kapsamında özellikle biçer döver, traktör, zirai drone gibi günümüzde çiftçilerin çokça ihtiyaç gördüğü ekipmanların alımını finanse etmekteyiz. Bu ekipmanlar hem üretici örgütlerinin kendi üyelerinin ihtiyaçları için kullanabilecekleri gibi hem de çevredeki çiftçilere kiralama yoluyla da hizmet verebilecekleri bir alan. Özellikle bu başlık altında da üretici örgütlerimizin, kooperatiflerimizin ve birliklerimizin proje yapmalarını umuyoruz. Bu anlamda da daha geniş bilgi almak için yine il koordinatörlüğümüze bekliyoruz. Programda, IPARD programında destek oranları sektörlere göre değişmekle beraber harcama tutarları 5000 avro ile 3 milyon avroya kadar çıkmaktadır. Hayvancılık sektöründe 750 bin avroya kadar, kırsal ekonomik faaliyetlerde 500 bin avroya kadar, gıda işleme sektöründe ise proje tutarları 3 milyon avroya kadar çıkabilmektedir. Tabii yine sektörlere göre değişmekle beraber hibe oranı %50 ile %75 arasında değişmektedir. IPARD programının şöyle bir özelliği var. Avrupa Birliği katılım öncesi mali destek programları içerisinde özel sektörün yararlanabildiği, başvuru yapabildiği yegane program budur.
Dolayısıyla gerçek kişiler, tüzel kişiler bu programın ana yararlanıcılarıdır. Yine bu program kapsamında az önce de belirttiğim ziraat odaları programın yararlanıcıları içerisinde yer almaktadır. Bir diğer önemli ve bizim de çokça önemsediğimiz yararlanıcıları üretici örgütleri, yani kooperatifler ve birlikler IPARD programının yararlanıcıları arasında yer almaktadır. 2011 yılında başladığımız programdan bugüne kadar Samsun ilimizde 1510 adet projeyi finanse ettik. Bu projelerle Samsun genelinde 3.3 milyar liralık bir yatırım gerçekleşti. Bunun yaklaşık 1.7 milyar Türk lirası hibe olarak tahsis edildi. Bu 1500 proje içerisinde 117 adet hayvancılık tesisi, 30 adet gıda işleme tesisi ve yaklaşık 1300 adet de kırsal alanlarda yapılan çeşitli sektörlerden yatırımlar hayata geçti. Özellikle burada şunları ifade etmek gerekiyor. Hayvancılık sektörü kapsamında 77 adet broiler tesisi Samsun'da inşa edildi. Bunların her biri ortalama 50 bin kapasitede olup dünya standartlarında tesislerdir. Ki bu sayede Samsun'da yaklaşık 3,5 milyon adet kapasiteli bir broiler altyapısı yeniden inşa edildi. Ve hala da bugün için de broiler tesisleri Türkiye'de en modern olan illerden başında Samsun gelmektedir. Yine gıda işleme alanında 30 adet tesisi finanse ettiğimizi söylemiştik. Bu tesisler içerisinde Karadeniz'in en modern et işleme, süt işleme tesisleri yer almaktadır. Kırsal ekonomik faaliyetler kapsamında ise en küçük çiftçimizden başlamak üzere çok sayıda sektörde hibe desteği verdik. Yaklaşık 1238 adet çiftçi projesi bu kapsamda finanse edildi. 10.000'e yakın makine ekipman desteği verdik ki bunun önemi şudur. Biliyorsunuz kırsalda azalan bir iş gücü var ve yaşlanan bir nüfus var. Bu azalan iş gücünü tarımsal mekanizasyonla verimliliği arttırmak için çokça makine ekipmanı finanse ederek bu alandaki açığı nispeten kapatmış olduk. Yine aynı şekilde kırsalda katma değerli ürünlerden zanaatkarlığa, yenilenebilir enerjiden kırsal turizm tesislerine kadar Samsun'da birçok alanda desteğimiz oldu. İnşallah IPARD 3 programda da yine aynı şekilde bu yatırımlar artarak devam edecektir. Kadın girişimcilerimiz aslında IPARD programının ana yararlanıcılarından biridir. Sektör ayrımı olmaksızın kadın girişimciler IPARD programındaki bütün başlıklara başvuru yapabilmektedir. Ancak kadınların şöyle bir farkı var. IPARD programında kadın başvuru sahipleri daha öncelikli olarak tutuluyor.
Kadınlar erkeklere göre projelerinin seçiminde öncelik vermekteyiz. Yine gençlerimizi de bu kapsamda ifade edebiliriz. Gençlerimiz de bazı sektörlerde sıralama kriterlerinde daha yüksek puan alırken bazı sektörlerde ise daha yüksek hibe oranlarıyla ön plana çıkartmaktayız. Şimdiye kadar Samsun'da gerçekleşen yatırımlar içerisinde 288 adeti kadınların yaptığı başvurulardı. Kadınlar tarafından gerçekleşmiş yatırımlar 288 adet olarak gerçekleşmiştir. Birinci başvuru çağrı ilanı ile ilgili biz 2024 programı ile ilgili diğer programlardan farklı olarak şunu yaptık. 19 Mart tarihinde bir ön çağrı, ön duyuru yaptık. Bu duyuruyla beraber 2024 yılı içerisindeki takvimin tamamını açıkladık. Bu şekilde yatırımcıların, proje yapmak isteyen vatandaşlarımızın hazırlıklarını yapmalarına aslında imkan vermek adına bütün yılla ilgili programı, takvimi önceden ilan ettik. Bu program kapsamında, bu takvim kapsamında 21 Mart tarihinde birinci proje çağrımıza çıktık. Yine bu ilan kapsamında Mayıs, Temmuz, Ağustos ve Eylül aylarında proje kabul yapacak şekilde bilgilendirmeleri yaptık. Bu programın IPARD programının, IPARD 3 programının bütçesi 785 milyon avro olmakla beraber 2024 yılındaki çağrılar kapsamında tahsis edeceğimiz rakam 248 milyon avro tutarındadır. Bunları da ilkin gıda sanayi sektörü, devamında çiftlik faaliyetleriyle ilgili, üçüncü çağrıda şimdiden planladığımız ve ön duyurusunu yaptığımız üçüncü çağrıda hayvancılık yatırımları, dördüncü çağrıda ise tıbbi aromatik bitki projeleri kapsamında makine ekipman alımlarına tahsis etmiş bulunmaktayız. Bizim hem bakanlığımız olarak hem kurumumuz olarak en önemsediğimiz yapılardan bir tanesi üretici örgütleridir. Malumlarınız insanlarımızın beraber birlikte iş yapma kültürünü geliştiren ve beraber iş yapma olanağı sağlayan üretici örgütleri IPARD programının da ana odağında yer almaktadır. Bütün sektörlerden gerçek ve tüzel kişiler gibi üretici örgütleri ve kooperatiflerimiz de yararlanabilmektedir. Hatta gerçek kişilere ve tüzel kişilere göre üretici örgütleri IPARD programında kadınlar gibi öncelik verdiğimiz ana aktörlerdir. Üretici örgütü olarak proje başvurusu yapmış olanları sıralama kriterlerinde öne çıkartmaktayız ve ilave puanları vererek projelerin seçilme oranını yükseltmekteyiz. Gülsüm Hanım, yerel eylem grupları tabi isim olarak ülkemizde biraz yeni gibi algılanabiliyor. Ancak aslında bizim medeniyetimizde, kültürümüzde hiç de yabancı olan yapılar değiller. Yerel eylem gruplarıyla biz ilçelerde ilçenin ana aktörleri olan hem kamu kurumları hem yerel idareler hem de sivil toplum kuruluşlarını bir araya getirerek bir çatı altında Birlikte o ilçenin potansiyel gelişim alanlarını belirlemelerini ve bu alanlarda proje yapmalarını teşvik etmeye çalışıyoruz. Mevzuatımıza göre dernekler statüsünde kurulmuş yapılardır. Ancak standart derneklerden aslında çok daha güçlü yapılardır bunlar. Çünkü bünyelerinde kaymakamlıklarımızdan, belediye başkanlıklarımızdan yönetim kurulu üyeleri bulunmaktadır. Aynı şekilde o ilçenin kadın ve gençlerinden yönetim kurulunda yer almak mecburiyeti bulunmaktadır. Aslında kültürümüze yabancı olmayan yapılar olduğunu söylemiştik. Çünkü şöyle, İslam medeniyetiyle başlayıp Selçuklu'yla ve devamında Osmanlı'yla zirve yapan bir vakıf kültürüne sahibiz bizler. Ve medeniyetimizdeki vakıf kültürünü incelediğimizde bunların yerelde kurulduğu ancak çoğu zaman öncülük edenlerin devlet idarecileri olduklarını, ancak bu vakıfların idaresini yerelden birilerine verdiklerini ve birçok faaliyetin bugün bizim güvenlik ve yargı haricinde aşağı yukarı bütün sektörlerde Selçuklu'da ve Osmanlı'da faaliyetleri ve hizmetleri bu vakıflar eliyle gerçekleştirilmekteydi. Aslında yerel eylem grupları da isim olarak farklı olmakla beraber Avrupa'da ve Batı dünyasında biraz daha bu alışkanlığın farklı kavramsallaştırmayla günümüzde uyarlandığı yapılardır. Bu anlamda bizim de önemsediğimiz yapılar. Samsun'da 9 ilçeyi kapsayacak şekilde 8 adet yerel eylem grubu derneğimiz var. Bunlara tahsis ettiğimiz bütçeler var. Yerel eylem gruplarının temel çalışma prensibi şu şekilde. Yerel eylem grupları öncelikle bir ilçenin potansiyel gelişim alanları ile ilgili bir stratejik plan yapmaktadır. Bu stratejik planla uyumlu bir şekilde yıllık uygulama programı yapmaktalar. Ve devamında bu yıllık uygulama programında ifade ettikleri, ortaya koydukları faaliyetleri peyderpey gerçekleştirmektedirler. Bu gerçekleştirdikleri faaliyetleri biz diğer sektörlerden farklı olarak %100'ünü hibe yoluyla finanse ediyoruz. Diğer sektörlerde %50 ile 75 aralığında projeleri hibe yoluyla finanse ederken yerel eylem grubu dernekleri tarafından yapılan projeleri %100 finanse ediyoruz. Yine farklı bir uygulama olarak yerel eylem grubu derneklerinde görev alan dernek müdürleri ve dernek uzmanlarının da hem maaşlarını hem de derneğin cari giderlerini, yani ofis giderlerini biz yine kurum olarak finanse etmekteyiz. Bu anlamda Samsun'daki yerel eylem grubu dernekleri de başarılı çalışmalar yapmakta, kendi ilçelerinde farkındalık oluşturacak, o ilçenin potansiyelini ortaya koyacak çalışmalarla adlarını duyurmaya başlamışlardır. Şöyle, Öncelikle bizi, kurumumuzu aramaktan ya da yüz yüze görüşme için gelmekten çekinmemelerini ifade etmek isterim. Kurumumuz başından bu yana, kuruluşundan bu yana kendini faydalanıcı dostu olarak ifade eden kurumlardan bir tanesi. Bizim vatandaşların bilgi taleplerine, sorularına cevap vermek adına bir yardım masamız, iletişim büromuz var. Burada sırf bu amaçla görevlendirilmiş iletişim uzmanlarımız var. Dolayısıyla vatandaşlarımız bilgi almak noktasında muhatap sorunu yaşamayacaklardır. Bu anlamda rahatlıkla hem telefon yoluyla hem de yüz yüze görüşmek adına kurumumuza gelip destek verdiğimiz sektörlerle ilgili bilgi alabilirler. Bir diğer söylemek, ifade etmek istediğim husus, proje fikri olanların şunu yapması lazım öncelikle. Projelerini biraz daha somut bir temele oturtmaları lazım. Yani neyi üreteceklerini, nerede üreteceklerini, ne kadar üreteceklerini ve nereye satacaklarıyla ilgili proje fikirlerini somutlaştırmaları lazım. Bizim sıklıkla karşılaştığımız sorunlardan bir tanesi yatırımcılarımız projelerini gerçekleştirecekleri yerlerle ilgili sorgulamalar yaptığımızda buna karar vermemiş olduklarını görmekteyiz ki bu proje yapmanın ana darboğaz noktalarından bir tanesidir. Projenin yapılacağı yerle ilgili mutlak bir şekilde vatandaşlarımızın yerel yönetimlerden, belediyelerimizden sorgulama yaparak burada sıfırdan bir tesis yapıp yapamayacaklarıyla ilgili ruhsatla ilgili temel sorgulamaları yapmalarını biz bekliyoruz. Bir diğer önemli husus, eğer mevcut bir tesis üzerinden bir proje yapılacaksa bu mevcut tesisin ruhsatlı olması, üretim izin belgelerine sahip olması çok önemli. Bu anlamda eksikliklerini tamamlayarak bize başvuru yapmaları gerekiyor. Dolayısıyla mevcut ya da yeni bir tesis yapıp yapmayacaklarına göre yol haritalarını somut bir şekilde gözden geçirmelerini, bu konuda akıllarına takılan konularla ilgili rahatlıkla iletişim masamızı, yardım masamızı her zaman arayabileceklerini, bu anlamda personelimizle birlikte kurumumuzun kendilerine her türlü desteği vereceğini ifade etmek isterim. Bu kapsamda IPARD 3 programını IPARD 1 ve IPARD 2'deki aynı başarıyı yakalayacağına inancımız tam. Samsun'da da bu anlamda çok daha fazla proje alacağımıza ve özellikle açık olduğunu düşündüğümüz bazı sektörlerde daha çok proje gelmesine yönelik gayretlerimiz de var. Buna inancımız da var. Bununla ilgili belki birkaç sektörle ilgili ifade etmek lazım. Meyve sebze depolama tesisleri, kurutma tesisleri özellikle yakın coğrafyamızda da Avrupa ülkelerinde de çokça rağbet gören, talep gören sektörler. Bu alanda Samsun'un bir potansiyeli var. Yatırımcılarımızın bu alanlara daha fazla eğilmesini ve proje yapmalarını bekliyoruz. Yine hayvancılık anlamında Samsun'da aslında çok ciddi bir potansiyel var. Hayvancılık projelerini geliştirmek ve bu konuda da destek almak adına yatırımcılarımızın biraz daha cesaretli olmalarını bekliyoruz. Böyle umut ediyoruz. IPARD 3 programında bu alandaki projelerin biraz daha artmasını umut ediyoruz. Yine çok önemli bir sektör olan kesme çiçek. Samsun'da da yine destek verdiğimiz alanlardan bir tanesi. Kadınlarımızın özellikle ilgi duyacağı, çok rahatlıkla da yapabileceği serada kesme çiçek projelerine eğilmelerini beklemekteyiz. Son olarak kapya biber Samsun'da ciddi bir üretimi olan sektörlerden bir tanesi. Bizim tıbbi aromatik bitki projeleri kapsamında finanse ettiğimiz, serada üretimini finanse ettiğimiz başlıklardan bir tanesi kapya biber. Bu alanda da yatırımcılarımızın, özellikle kadınlarımızın daha fazla eğilmesini bekliyoruz. Detaylı bilgiler için de il koordinatörlüğümüze bekliyoruz.
Vermiş olduğunuz bilgiler için çok teşekkür ediyoruz programımıza katıldığınız için.
Gülsüm Hanım, biz teşekkür ediyoruz. Hem Samsun Büyükşehir Belediye Televizyonu'na hem de Büyükşehir Belediye Başkanlığımıza bize bu imkanı verdiği için kendilerine şükranlarımızı sunuyoruz. Teşekkür ederiz.
Evet sevgili izleyicilerimiz, Yusuf Bey'e vermiş olduğu bilgilerden dolayı teşekkürlerimizi sunarız. Bir başka programda bir başka konuğumuzla buluşmak üzere. Hoşça kalın.